Bir stratejisi var ülkenin biliyorsunuz. Savunma sanayini millileştirmek ve %100 bir milli savunma sanayi yapmak gibi bir hedefi var ülkemizin. 2023 yılına gelince meşhur stratejik hedefimiz %99'u milli olan bir savunma sanayi inşa etme peşinde devletimiz ve milletimiz. Biz de biliyorsunuz basından, medyadan izlemişsiniz. Eski sahipleri tarafından terk edilmiş, dağılmakta olan Türkiye'nin 50 yıllık milli otomotiv markasının TMSF'nin açtığı ihaleden şeffaf bir şekilde gidip aldık, sahiplendik ve bütün aleyhtar tevzirata ve karalamalara rağmen biliyorsunuz işte orayı AVM yapacaklar dediler, İzmir'i bilmem ne yapacaklar. Bunların hepsinin yalanı çıktı ortaya. Geçen Ramazan itibariyle Allah'a şükür 1400 işçimiz ki bunlar 4 yıldır evde oturuyorlardı ve sendikanın verdiği 10 günlük parayla geçiniyorlardı. Hepsi işbaşı yaptı. Şu anda 3 vardiya çalışıyorlar ve üretim yapıyorlar. Otobüs, kamyon, kirpi, Ural bir sürü markamızı üretiyorlar ve halkın hizmetine sunuyoruz. Tabii bizim buradaki hedefimiz, hani ülkemizin bir hedefi var, savunma sanayini %100 millileştirmek. Biz de diyoruz ki bu BMC'yi savunma sanayi şirketleri arasında dünyada ilk onu oturtmak. Bu açıdan da savunma sanayinin bütün türevlerine talip olacağız. Bunun için de tabii ciddi büyük bir savunma sanayi kenti, üssü lazım. Bu konuyu göz önünde bulunduran devletimiz yaptığı yoğun araştırmaların sonucunda Sakarya'nın Karasu ilçesinin doğasını, insanın özelliğini, ülkedeki stratejik önemini görerek burayı tespit etti. Bize burayı adres gösterdi. Siz bir savunma sanayi kenti inşa edecekseniz ve bunun ilk adımını atacaksanız bunu Karasu'da yapın. Biz de buna binaen şimdi Karasu'dayız. Ve bunun olabilirliğini hem devletle, hem yerel yönetimle, hem halkla konuşacağız. Biz kararımızı verdik. Karasu bizi kabul ederse biz Karasu'lu olacağız. BMC'yi Karasu'lu yapacağız ve BMC'nin gelecek 20 yıl ile ilişkin üretmeyi planladığı ürünlerin çoğunu Karasu'da üreteceğiz.
Zaten önümüzdeki günlerde bu buralılaştığımız zaman, yerleştiğimiz zaman hangi ürünü, nasıl, kaç yılda, kaç zaman diliminde, kaç para yatırım yaparak yapacağımızı da sizlere anlatacağız. Çünkü biz şeffaf bir kuruluşuz. Borsaya açık değiliz ama yüzlerce borsa şirketinden daha şeffafız. Özelliğimiz itibariyle göz önündeyiz. Halktan da ve milletten de bize saklamıyoruz. Çok şükür saklanacak bir şeyimiz yok zaten. Malımız meydanda, hani halk diyor ya malı meydanda, öyleyiz. Bugün işte Sayın Başkanımız ziyarete geldik. Karasululuk belgesini almak üzere geldik başkandan. Dedi ki BMC Karasulu olmaya karar vermiş, sen bize buranın seçilmiş başkanı olarak bu belgeyi verecek misin? Bizi Karasulu yapacak mısın? Bunu arz etmeye geldik başkanımıza. İşte ortağım, ünlü Karadenizli iş adamı Talip Öztürk'le beraber. Yalnız iki tane Karadenizli Talip Öztürk var. Karıştırmayın, zaman zaman medya karıştırıyor. Bir Çarşambalı Metro Turizm sahibi Galip Öztürk var.
Öztürk var.
Bu Güneysu'lu Galip Öztürk. Türkiye'nin en önde gelen çay fabrikatörüdür. 5 tane çay fabrikası var. O Özgür Çay.
Özgür.
Biri Batum'da, üçü Rize'de, biri İstanbul'da çay konusunda hayli iddialı bir iş adamımızdır.
Çaykur'dan sonra en büyük üretici.
Evet. Ayrıyeten buranın da komşusudur. Ferizli'de şu anda bir fabrika inşa ediyor. Çünkü tır dorsesi konusunda Türkiye'nin ilk büyük, büyük üç firmasından biridir. Öztürkler Trailer diye duymuşsunuzdur belki.
Duydum.
Bunun sahibidir. Ve Öztürkler Trailer'de şimdi Ferizli'de Öztrailer veya Öztürkler Trailer, Öztrailer.
Post Aynı şey aslında baktığın zaman aynı şey.
Aynı. Şu anda Ferizli'de kaç dönüm üzerinde?
50 bin metrekare kapalı alan yapmış.
50 dönüm üzerinde kapalı alan
Yılda 900 bin araç çıkaracak.
Ferizli'de dorse yapacaklar. Bu yatırıma çok il talip oldu. Biliyorsunuz Türkiye'de son 15 yılda Sayın Cumhurbaşkanı'nın ülkenin kaderini eline aldığı günlerden bu yana çok güzel bir kalkınma hamlesi başlattık. Kentler yarışıyor kalkınmak için ve girişimcileri kendi kentlerine çekmek için her türlü şeyler yapıyorlar.
İçin.
İşte bölge kalkınma ajansları kuruldu. Valilerimiz, belediye başkanlarımız el ele veriyorlar. Şehir yöneticileri, meslek odaları ve yatırımları kendi illerine çekmeye çalışıyorlar. Tabii bizim de bu büyük çaplı ve milyarlarca doları bulacak, binlerce kişi istihdam edecek böyle bir teşebbüse kalkışınca bir sürü kıymetli il Bizi çekmek için çok uğraştılar. Mavi boncuklar önerenler, çeşitli şeyler önerenler oldu ama gerek Cumhurbaşkanımızın bu bölgeye duyduğu sempati, gerek buranın stratejik önemi, gerek bölge insanının yapısı, bütün bunları devlet bir araya getirdi ve bize dedi ki burada olsun. Bizim zaten ortağımız da Karadenizli. Ben Siirt'i istedim ama hayır dedi, burada olacak. Siirt'te olmaz dedi. Buraya yapmaya karar verdik. Bugün bunun için buradayız. Bu kararımızı hem başkanımıza arz etmeye, hem önümüzdeki günlerde Karasu halkıyla bunu konuşmaya. Karasu halkı bizi severse ve bizi kabul ederse biz burada Karasu'ya çok hizmet edeceğiz. Ama sevmezse ve kabul etmezse de valla bize talip çok.
Sayın Büyüğüm, biz dört gözle bekliyorduk sizleri.
Onu tehdit olarak algılamayın. Yani
<laughs>
Peki bir şey sorabilir miyim?
ben Manisa'dan, Soma'dan Denizli'ye somut bir sürü il söyleyebilirim. Bizim oraya gitmemiz için çok uğraştılar.